Yeniden merhaba. Bugün ne yapacağız diye merak içindesin biliyorum. Bugün bir etkinlik yapmayacağız. Bugün bir masal atölyesi gerçekleştireceğiz. Benim de çok sevdiğim ve çok fazla dinlediğim Judith Malika Liberman'ın kitaplarından oluşan bazı masalları anlatacağım sana. Bu masalların en önemli özelliği ise masalın sonundaki alıştırmalarla dramatik etkinlikler yapmak. Biliyorum. Çok heyecanlısın. Çünkü ben çok heyecanlıyım. Şimdi rastgele bir masal seçeceğim ve birlikte okuyacağız. İlk kez, şu an, şimdi. Bakalım ne? Hazırsan başlayalım. Evet. Başlıyorum. Hazır mısın? Mağaradan bir ders. En kısa sürede aydınlanmaya ulaşmak isteyen bir öğrenci meditasyon yapmak için bir mağarada inzivaya çekilmeye karar vermiş. Ustası bu kararını tek bir şartla onaylayacağını söylemiş. Şartı öğrencisinin ayda bir kez ilerlemesiyle ilgili bir not göndermesiymiş. Bir ay sonra öğrenci şöyle bir not göndermiş. Kalbimin bin yapraklı bir çiçek gibi açıldığını hissettim usta. Usta hım diye mırıldanmış ve notu buruşturup çöp kutusuna atmış. Bir ay sonraki notta şöyle yazıyormuş. Kalbim artık bana ait değil. Göğsümde atan şey içimde var olan evrenin kalbinin küçük bir parçası. Usta yine etkilenmemiş ve hatta biraz da hayal kırıklığına uğramış. Not yine çöpü boylamış. Ertesi ay notta şöyle yazıyormuş. Evren bana bir birlik dalgaları yolluyor. Bedensel kabuğumdan çıktım ve yıldızlara seyahat ettim. Usta hiç mi hiç etkilenmemiş. Bundan sonra gelen notların tümü tıpkı ilki gibi ustanın hayal kırıklığıyla çöpü boylamış. Bir tanesinde evren benim aracılığımla benimle konuşuyor yazıyormuş. Diğerinde her şey bir hem bir zerre hem de yaratıcıyım diyormuş. Bu notlarda diğerlerini takip edip çöpü boylarken giderek ustanın sabrı bitiyormuş. Ta ki öğrenci vakti geldiği halde hiçbir not göndermeyene kadar. Ertesi ayda not gelmeyince usta öğrencisine bir hatırlatma gönderip aylık yazılı raporunu sunmuş. Cevap olarak gelen notta şöyle yazıyormuş. Kimin umurunda? Sonunda diye bağırmış guru. Sonunda anladı. Sen ne anladın bundan?
Acaba usta öğrencisine ne demek istedi? Acaba öğrenci neyi anladı? Merak ediyorsun değil mi? Biraz beyin fırtınası yapalım. Bir daha hayal et bakalım bu masalı. Gözünde canlandır. Ustanın yüzünü canlandır. Öğrencinin yüzünü canlandır. Onların nerelerde yaşadıklarını canlandır. Unutma, bu senin filmin olacak. Başka hiçbir yerde izlemediğin. Masal okumak, masal dinlemek, kitap okumak böyle bir şey işte. Hiçbir yerde hiç kimsenin izleyemeyeceği filmleri, hiç kimsenin izleyemeyeceği dizileri beyninde çekmek. Ve bunu şu an sen yapıyorsun. Hayal et masalı tekrar. Tekrar düşün. Tekrar masalın başına git. Tekrar dinle. Evet. Tekrar dinlediysen şimdi sana mesajı anlatacağım. Mesaj şu. Çabalama. Yıkmaya çalıştığın duvarlar, aşmaya çalıştığın sınırlar aslında hiç var olmamış olabilir mi? Bazen ilerleme daha fazla çabayla olmaz. Bazen gereken çabalamaktan vazgeçmektir. Bunu da deneyimlemeye hazır mısın? Yani diyor ki, çabala. Evet. Çalış. Evet. Ama bazen çabalamamak, bazen oturmak, dinlemek, düşünmek aslında en iyisi. Sen de bunu bazen yap, olur mu? Evet, şimdi geldik dramatik etkinliğe. Benim bu kitaplarda dramatik etkinlikler olarak anlattığım, size söyleyeceğim şeyleri judithmalikaliberman seyir defteri olarak yazmış. O zaman siz de bir seyir defteri tutun ve bu şekilde ilerleyelim. Hazır mısın? Başlayalım. Seyir defterine yaz bakalım. İlerleyişinde sana yük olan çabaların neler? Mesela bir iş yaparken patronun sana bir görev verdiğinde, öğretmenin sana bir ödev verdiğinde ilerlemeni durduran şey ne? Yazdın mı? O zaman ikinci soruya geçiyorum. Daha fazla özgürlüğün olması için nelerden vazgeçersin? Parandan, en sevdiğin oyuncağından ya da en sevdiğin kişiden. Özgürlük için nelerden vazgeçebileceğini biliyor musun? Asla bilemezsin aslında. Çünkü hiç kimse o anı yaşamadan hissedemez.
Senin durumunda çabalamayı bırakmak ne anlama geliyor? Yani sence çabalamayı bıraktığında ne olacak? Ya da çabalamayı ne zaman bırakırsın? Düşün ve yaz. Evet. Şimdi bir de alıştırma yapacağız. Mola vereceğiz. Gün içinde sık yaşadığın bir eylemi seç. Trenle oynamak, kitap okumak, telefonla sürekli biriyle mesajlaşmak, yemek yapmak, televizyonda bir programı izlemek. Ama her gün yaşadığın bir eylemi seç. Ve her gün normalde bu eylemi gerçekleştiğin sırada uğraşına bir dakikalık mola ver. Telefonda birine mesaj atarken yazma, bir dakika bekle. Ya da yemek yapacakken her gün aynı saatte yemek yapıyorsan yapma, bekle. Mola ver kendine. Ya da her gün aynı saatte oyun oynuyorsan bekle, oynama. Mola ver. Derin bir nefes al ve kendine hatırlat. Kendimden hoşnutum. Her şey olması gerektiği gibi. Şu yaşadığım an tümüyle tatmin edici ve tam olması gerektiği gibi. Kendine bunu hatırlatmayı unutma, olur mu? Ve bu videoma da bir alıntıyla nokta koymak istiyorum. En derin korkumuz yetersizlik değildir. En derin korkumuz haddinden fazla güce sahip olmaktır. Bizi en çok korkutan karanlığımız değil, ışığımızdır. Kendimize sorarız. Ben kimim ki? Zeki, muhteşem, yetenekli, şahane olayım. Aslında sen olmayacaksan da kim olacak? Sen Tanrı'nın çocuğusun. Küçük oynamanın dünyaya bir yararı yok. Marianne Williamson. Seni seviyorum. Bir başka masalda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.